Ne gerek var ya. Tetik grubundan yana hiçbir şekilde bir sorun yaşamadım. Ee, geçen de atışta şey oldu yalnız. Ee, siz söyleyiverin onu. Heh. Tüfeği toplarken tetik düşürmeyin. Kesin bilgi. Horozu tekrardan kurmanız gerekiyor. Onu şu bölgeleri görüyor musunuz? Bakın boya atmaları var biraz burada. Şu bölgelerde var. Bakın burası e, silahın kasasına çarpıyor galiba. Ya da tam oturuyor mu artık ne? Şu bölgeler bakın izler var. Şu bölge zaten argo çubuklarının vurduğu yerler. Mekanizmadan yana bir sorun yok yani. Bu sistem, şu sistem çok sağlam bir sistem. Onu söyleyebilirim. Silah bunun üzerine gidip geliyor. Yerlerine oturtalım. Oo. Kaymak. Temizliği de böyle beş dakikada. Bakın çubuklar tam buraya oturuyor. Bu çubukların buradan e, siyah olduğu için çıkmıyor. E, bu çubuklar tam buraya oturuyor. Şöyle. Yani bu çubukların buradan e, kurtulup kasanın içine girme vesaire olasılığı yok. Ama e, bir önceki çubuklardan metal hatası olduğu için ya da büyük ihtimalle başka bir şey vardı. E, silahta yamulma oldu o parçalarda. Ama şu anki e, çubuklarımız geliştirilmiş çubuk. O yüzden silahımızda herhangi bir sorun yok. Bakalım belki bir bin atış sonra yine olabilir. Diğer bin atışa ne zaman gelirim onu da bilmiyorum. Belki bir sene, belki iki üç sene. E, çünkü yani eskisi kadar atmıyorum. Silahım çok güzel çalışıyor. Şöyle. Şöyle. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ee, dediğim gibi silahın e, mekanizmasının rahat çalışmasının sebebi silahın hem namlusu parlak krom hem de e, şu mekanizma bolt kafası artık her neyse geri giden parçanın kafası parlak krom. E, bunlar sürtünmeyi çok daha aza indirgiyor. Bu hem tepmeyi rahatlatıyor, tepmeyi azaltıyor hem de e, silahın rahat çalışmasına sebep oluyor. Bilmiyorum diğer e, klon kullanıcısı kardeşlerim bu konuda ne düşünüyorlar? Yani ne bileyim, gerçi bir tane daha alasım var ama Ermox mu alsam, e, Aksa V almayı çok istiyorum. E, Crossfire V almayı çok istiyorum.
E, Typhoon T dört. Ama işte bunların aynısı olduğu için daha iyi bir zevk ya da işte daha farklı bir his vermeyeceğinden dolayı aslında verilen parayı da çok gereksiz buluyorum. Ne bileyim, aynısından tekrar tekrar almaya ne gerek var? Ee, Stoeger M üç bin. Ee, başka aklımda olan tüfekler. Fabarm P S S on düşünüyorum. Bir de Beretta A üç yüz Patrol, Ultima Patrol. Ee, bu tüfeklerden birini al, alıp artık tüfek mevzusunu kapatmayı düşünüyorum. Ama gönlüm e, altmış bir namlu slug tüfeklerden yana. E, tüfeğe çok da para harcamak istemiyorum açıkçası. Para harcayacağım başka şeyler de var. Bilmiyorum, sizin düşünceniz nedir? E, tüfek tavsiye etmek isteyen arkadaşım olursa e, bilgisi olan. Sen nesin be? Mekanizma sesi mekanizma sesi insanı hipnotize ediyor. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. E, tüfek tavsiyesi edebilecek olan arkadaşlarım varsa tavsiyelerinizi beklerim. E, tüfeğimden de memnunum yani. beş yıl garantili. Ya. Alet böyle arkadaşlar. Görüşmek üzere.